Alışırım zannettim yokluğunda acılarla, vazgeçmek zor senin o büyülü tuhaf sıcağından. Dön demeye utanırım zavallı korkularımla. Arkasına saklandım gururumdan. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi dilim, utanır diyemem ne olur geri dön. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön. Ah, olur da bir gün sen de özlersen, olur da bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen, uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön, ne olur geri dön.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Oğlum Selçuk sana ne demeli ya?
Star demeli.
İnanılmaz bir adamsın sen.
Star.
Teşekkür ederim, sağ olun. Allah
Seyfi Bey.
Aferin sana.
razı olsun.
Vallahi nutkum tutuldu.
Oh.
Bütün samimiyetimle söylüyorum. İlk gördüğüm anda söylemiştim. Bu kadar bana heyecan veren bir tarz, bir ses. Bravo.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Bravo.
Sağ olun.
Valla bu bir popstar yarışması ama biz demin de İbrahim Bey'le de bahsetmiştik, Seyfi Bey, Garo Bey.
Hı hı.
Aslında bir star arıyoruz. Selçuk sahneye adım attığından itibaren zaten bir star edası ve karizmasıyla geldi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gayet güzel söyledi şarkısını. Hatta müzisyen arkadaşlar bile alkışladılar.
Sağ olun.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani iyi ki de buradayım ve iyi ki de bu 12 finalisti
Teşekkür ederim.
Selçuk iyi misin oğlum? Bir dakika ne oluyor?
beraber karar verip buralara getirmişiz.
Dur.
Valla bravo.
O kadar heyecanlı ki elektrik çarpıyor.
Buyurun İbrahim Bey. Evet.
Dokunduğum an çatır çatır. Biraz şöyle durayım.
Mikrofondan olması gerekiyor.
<laughs> İbrahim Bey.
Şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani beni ağlattı gerçekten.
Özür dilerim abi.
Ayıp.
Bir şeyi bizi yaralamıştı. Yani ilk bize geldiğinde nasıl geldiğini tarlada çalışırken işte arkadaşları uyarmış, demişler ki işte yarışma var, git katıl istersen falan. Tabii bunlar büyük imkanlar, büyük şeyler. Ya bizde böyle şeyler olmadı. Ama Allah'ın yardımıyla buralara geldik, sen de aynı. Oradan merdivenlerden inişini görüyorum. Seyfi abi dedi ki yani birden nereden geliyor bu kadar insanın orkestra, yani ne bileyim şu anda televizyonlar. Bu büyük bir heyecan, büyük bir keyif ayrıca yani bu Allah'ın bir lütfudur, bunu iyi bilmek lazım.
Rüya gibi.
Her zaman şükrediyorum. Ama
Şükürler olsun.
şükürlerimi sayıyla hani diyor ya bazıları der, bin defa şükürler olsun. Öyle sınırlamak yok. Şükürler olsun ya Rabbi. İyi ki bugünlerdeyiz. İyi ki sen varsın. İyi ki okudun. İyi ki ağlattın bizi vallahi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdiye kadar çok güzel, muhteşem yorumlar. Garo abi. Bu mu?
Yok. Selçuk.
Efendim.
Hatırlarsan.
Hatırlar mısın?
Hatırlarsan.
Şimdi yüzün gülmeye başladı. Rahat rahat konuşabiliriz. Çok heyecanlısın. Çok özel bir adamsın sen Selçuk. Bunu biliyorsun değil mi?
Sağ olun, Allah razı olsun abi.
Hepimizin dört kişinin fikri aynı. Özel bir insan olduğun.
Biz senin ilk günlerini de izledik. Danstaki çabanı, yaptığın her şeyi adım adım takip ettik.
Selçuk dans bile etti ya, böyle bir şey olamaz.
Balede yaptın mı? Sen de.
Çok naif bir adamsın.
Yaptık da bizi çekmediler arkadaşlar, sağ olsunlar.
Ya çekmezler, çekmezler.
Takım elbiseyle dedim kardeşim nasıl bir bale olacak dedim. Bizi dedim öyle arka tarafta bir yere sıkıştırırsan dedim yani. <laughs> Sağ olsunlar onlar da.
Selçuk, çabaladın her şeyi. Öncelikle çok naif bir adamsın sen. Hakikaten çok çok doğru bir insansın.
Sağ olun.
Yani seninle gurur duyuyoruz.
Yani orkestranın içinde,
Çok keyiflisin. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz jüri üyelerimize.
Yani ekibin uyumu çok güzel bir uyum var.
ekibin içinde olağanüstü kapışılacak, olağanüstü yarışmaya ve çekişmeye ileriki zamanlarda acayip çekişecekler.
Evet. Evet.
Yani.
Çocuklar tekrar teşekkürler. Hakikaten herkes o kadar güzel gidiyor ki. Belki de biz çok güzel bir gecemiz ama gerçek bu. Yani benim fikrim bu.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Selçuk'a oy vermek isteyenler, Selçuk'u, Tarsuslu Selçuk'u Türkiye'nin yeni popstarı yapmak isteyenler, cep telefonlarına 109 yazıp 2955'e kısa mesaj gönderiyorlar. Birazdan bütün finalistlerimiz hepimiz sahnede olacağız. Ama önce kısacık bir ara.